Hepinize e, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Benim videoma hepiniz hoş geldiniz. E, bugün biraz Stars oynayacağız. yirmi abone kutluyorum. Hatta bir kişi daha abone olmuş. Teşekkür ederim. Abonelikten çıkıyorsunuz bakıyorum ama geri geliyor. Vallahi güzel. Güzel yani. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Sürprizli Brawl Stars oynayacağız. Böyle. Bir dakika, ben sesi açıp geliyorum. Evet, açtım. Sürpriz ya. E, bu sefer daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Şimdi ben bunu seçeceğim. Em, savaş topu olsa o zaman ben o zaman bunu kalayım. Hmm. Hesaplaşma çift mi olsun, tek mi olsun? Bir dakika. Ay. Bir kedi varmış, şuraya kadar senmiş, yüzden sıfırına altmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çift oynayacağız. Evet, oynuyoruz. Allah arkadaşlar, birazcık hastayım ama yani hastayım da geçmiyor. <laughs> Neyse ee, olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. Hadi ya. Hı, tamam tamam tamam. Tamam, iyi aldık. Sen o taraftan git, ben şu taraftan gideceğim. Aa, geliyor. Saldırın saldırın saldırın. Mü kaldı. Ben çok fazla gitmesem buradan gidiyorum. Allah, hesaplaşma. Hesaplaşma. Gel lan buraya. Hayır. Öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ee, hiç ölmek istemiyorum.
O burada değilse o zaman burada olmalı arkadaşlar. Bu arada e, yani o kadar mutluyum ki. Hayır. Cem. <gasps> Allah kahretsin. Kazandık. İlk dakika olmuş arkadaşlar. Takımın birinci oldu, yaşasın. Ay Allah'ım ya. Ben de gelmeyeceğim. Çıkış dedim. Eee basayım mı? Basmayacağım. Basasım yok çünkü efsane gelmiyor. Hızlı basmak zorundayım. Allah seni kahretsin. Gizemli geldi. Oha, ne geldi? Yeni savaştı be iman. Yaşasın be. Ah. Kutu açacağız. Allah kahretsin. Neyse. Ay, çok heyecanlandım. Aynı savaşta oldu. Allah seni ya, of ya, of, özlemeyecektim. Neyse. Neyse olsun. Ee, hadi bakalım. Ya ben niye çifte mi geldim ya? Of ya. Of. Arkadaşlar. Videoda hapşırıyorum. Aa, geliyor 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 geliyor. Sayı dört. Ok. Her taraftan geliyor ya. üç dakikaya yetişmem lazım. Hesaplaşma diyecektim. Kazandık zaten.
Bir, e, arkadaşlar şu anda kanalıma bakacağım. Yani e, yani geri oyuna döneceğim. O yüzden videoyu burada kapatayım hemen. Evet, hadi. Hadi ya. Ee, bir de orada da skorta bakalım. elli yedi görüntüleme olma şansı yüzde sıfır.
Down. Now we're through with all the talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it
Evet. Bütün bin abone diyorum. Like like like. Bu iki kişi beğenmiş. Eğer ben de bulursam tabii ki de böyle siz. Size aslında video yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Why is not my problem? Why not my problem? This is not my problem. Why not my problem? This is not my problem. Why not my problem? Evet, çok güzel. Ama normalde Murder Mystery kesinlikle devam çekmiş. Bir sürü Scott videosu buldum. Ben bu videoyu beğenmemişim. Hı, arkadaşlar bir yere gidip geldim. Şimdi Mario.
Mario. Bir dakika. Arkadaşlar ben e, değişik özellikleri nasıl yazılır onu çekeceğim. Tabii ki de. Neyse. Aa, elim gözüküyor. Olsun. Ee, güzel miydi? <laughs> Arkadaşlar ben e, bilgisayarda oynuyorum. Böyle hani şey oluyor ya. Ha işte o yüzden öyle şey çıkartıyor. Arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Burada benim benim demek istiyor. <laughs> Geri dön.
Ne olur geri dön. Uzanıp
Özür dilerim, yapmak zorundaydım. Sorry. Ne oldu sonunda? Ne oldu sonunda? Zor zor zor. Ha, ha, Kafası hareket ediyor mu bana mı öyle geldi sende? Yani ben bu videoyu yani Scott'u üç beş defa izledim. Çok güzel. Aynen de gidiyor çabuktan.
Bir güne günaydın. Say. Hop. Günaydın. Yaranmaz. Bu bir sözü sen kalktın ölüme. Dur bir kere de. Daha. Allah'ım yarabbim. Gerçek bir teşekkür ederim. Bir dakika. Allah'ım yarabbim. Bekleyin. Tamam yazdım. Teşekkür ederim. yirmi üç abone kutluyorum. Allah'ım yarabbim. Devre dışı yapmışım. Allah. Lan lan Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neyse. Ee, arkadaşlar hala yirmi üç aboneyim ya. Hadi hadi hadi. Ee, otuz abone istiyorum. Hadi. on milyon plaket istiyorum arkadaşlar. Kendime güveniyorum çünkü. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bu kadar eski kanalımda beş abone vardı. Ee, beş abone vardı eski kanalımda. Şimdi yirmi üç abone var. Neyse bu videom bu kadar olsun. Bence like atmayı, videoma kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ah. Size değişik yazıları öğretebileyim. Bay bay.